Et-Tevvab. Tevbeleri kabul edip günahları bağışlayan. Ancak tövbe edenler, kendilerini ve başkalarını düzeltenler ve indirileni açıklayanlara gelince, artık onların tövbelerini kabul ederim. Ben tövbeleri kabul edenim, esirgiyenim.
İnsan her an hata yapmaya, günah işlemeye, zaafa düşmeye açık bir nefse sahiptir. Bir de kendini sürekli olarak Allah'a isyana sürüklemeye, vesvese vermeye çalışan şeytan gibi düşmanı vardır. Ancak Allah, insana hatalarını telafi etmek için bir yol göstermiştir. Tevbe etmek. Daha önce de belirttiğimiz gibi insan her an hataya düşebilir, günah işleyebilir veya bir vesveseye kapılabilir. Ancak ne kadar büyük bir hata yaparsa yapsın, kendi için bir dönüş yolu vardır. Allah, samimi olarak tevbe eden kullarının tevbelerini kabul eder ve onları bağışlar. Bu yüzden bir insanın geçmişinde ne kadar gafil olursa olsun umutsuzluğa kapılması doğru olmaz.